Sosyal medya pazarlaması, günümüzün dijital çağında işletmelerin hedef kitlelerine ulaşmak ve markalarını tanıtmak için kullandığı etkili bir yöntemdir. Sosyal medya platformları, milyonlarca aktif kullanıcısıyla işletmelere potansiyel müşterilerle bağlantı kurma ve marka bilinirliğini artırma fırsatı sunar. Sosyal medya pazarlaması yaparken, en önemli adımlardan biri hedef kitlenizi belirlemektir. Hedef kitlenizi ve onların ilgi alanlarını, demografik özelliklerini, davranışlarını ve ihtiyaçlarını anlamak, sosyal medya planlamanızı belirlemenize yardımcı olacaktır. Sosyal medya dünyasında birçok platform bulunmaktadır. Bu nedenle doğru platformları seçmek oldukça önemlidir. Hedef kitlenizi göz önünde bulundurarak, hangi platformların onların yoğun olduğunu ve en çok kullandığını belirleyin. Örneğin, gençler arasında Instagram ve TikTok daha popülerken, iş dünyasında LinkedIn tercih edilebilir. Sosyal medya platformları, hedef kitlenize özelleştirilmiş reklamlar sunmanızı sağlar ve etkileşim oranını artırır.